Arkadaşlar merhaba, ben İgor Yücel ve yeni bir süper ayıcık, doğrusu süper ayıcığın önceki videomda evet yukarıdaki ayıcıkları kurtaramamıştım. O yüzden bunun ikinci devresi yapacağım şimdi. Oha. Bu kadarını da gelme sen şimdi buraya, gelme, gelme, gelme. Sakın gelme sen buraya. Tamam. Şimdi yani buradaki en kolay ayıcık burada. Eğer doğru. Evet. Şimdi neyse. Tamam. Şimdi evet. Nerede anahtar? Şurada. Bir dakika, burada ne var? Ya bir dakika. Heh, tamam. Çıktı. Ah, tamam. Tamamdır. Buradaki ayıcığı kurtardık. Evet, şimdi sırada hangisi? Evet, oradaki ben de ayıcıkların yerini unuttum. Evet, şimdi ya dur. Şöyle atlayalım. Şuradaki iki şey alalım. Tamam. Doğru ya, bir de kanalizasyon var ama bence buraya en son gidelim çünkü şey gidiyor. Neydi adı? Evet. İşte. Ya işte. Aşağıdaki kata gidiyor. Evet, tamam. Hayır. Tren kaçırmayayım. Tren kaçırmayayım. Tamam. Şimdi evet. Neredeydi? Burada mıydı anahtar? Anahtar evet. Oradaydı herhalde. Hayır hayır, zıplama zıplama. Zıplama. Anahtar neredeydi ya? He, oradaydı, tamam. Şimdi orada burası biraz kritik. Tamam. Şimdi hadi zıpla hadi. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Tamam, neredeydi? Heh, buradaydı.
Hayır. Tamam. Şimdi çok güzel. Çok güzel. Şimdi buraya, evet ya, buraya gidelim. Zaten burada nerede? He, evet. Şuradan girmemiz gerekiyordu. Ya sanki burada bir ayıcık daha var ya. Katta. Bak buraya asla düşme. Bak buraya düşmek istemiyorum. Çünkü direkt olarak aşağıya gitmek zorunda kalırım. Tamam. Şimdi evet. Al. Hadi arkadaşlar. Şurada bizim yansımamız var. Tamam. Lan. Heh, tamamdır. Şimdi burayı açalım. Evet, önce oraya gidelim, evet. Heh, evet, orada orası çıkış. Evet, burada da dinozor var. Şey. Evet arkadaşlar. Şuraya atlayalım. Tamamdır. Şimdi evet, hiçbir şey göremiyorum. Tamam, şimdi evet şurada, evet şurası. Evet, buraya atlıyoruz. Evet, şimdi burası son mu? Evet, şimdi anahtarı alalım. Ya neredeydi bu? Heh, tamam. Ya. Heh, tamam. Şimdi Tamamdır. Şimdi buradaki herkesi kurtardık herhalde. Buradaki. Ha evet. Tamamdır yani. Bence tamam, bir dakika, şuradan bir çıkalım. Zaten arkadaşlar onu da açtık. Evet, farelere hiçbir şey yapamam. Çıkalım. Evet ve bence Ay köyüne geri dönelim. Çünkü zaten oraya şu anda kovana gitmek mantıksız yani bir şey. Evet. 25 ayı kurtarmışız. Sanki bir yerde eksik yaptık. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kovan açtık ama bu videoyu daha yapmayacağım tabii ki de. Neyse arkadaşlar, ikinci partını tamamladık bu videonun. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.